Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün sizin için Asyabahis inceleyeceğiz. Benim için dostlar öncelikle bir sitede oynamaya karar vermeden önce ilk yaptığım şey her zaman o sitenin lisansını kontrol etmektir. İnternet üzerindeki değerlendirmeleri de baz alırım. Örneğin yani forumlar olsun, şikayet var gibi platformlar olsun. Buraları takip ederim. Olumsuz haberler var mı siteyle ilgili? Bunları öncelikle araştırırım. Yani bir siteyi değerlendirmede önemli olduğunu düşünüyorum bunların. Sonrasında dikkat edeceğiniz önemli bir husussa gerçek sitede olduğunuzu anlamanız açısından her zaman linkleri kontrol edin arkadaşlar. Bakın bunlar çok önemli. Çünkü fake siteler yapıyorlar. İsimlerini benzer linke tıklıyorsunuz. Halbuki o site olmuyor yani orası. Sizin bilgilerinizi çalabiliyorlar. Bunun için siteler size güvenli kelime tanımlıyor. Baktınız ki giriş yaptınız, böyle bir kelimeniz yok. Bilin ki yanlış sitedesiniz yani. Bilin ki doğru sitede değilsiniz. Hemen doğru siteye girip canlı desteğe yazın. Şifrenizi, her şeyinizi değiştirin, dondurun gerekiyorsa. Evet, bu konu böyleydi. Sonra gelelim diğer incelemelere. Ödeme konusu önemlidir sitelerde biliyorsunuz. Ödeme konusunda Asyabahis gayet cömert davranıyor. Yüksek miktarlarda oynayabilirsiniz. Yüksek kazancınız varsa hemen çekebilirsiniz 7/24. Rahat bir şekilde bunları 7/24 gerçekleştirebilirsiniz. Yıllardır sektörün içinde bu arada Asyabahis. Sağlam bir kasaya sahip. Şöyle ana sayfada incelerken görüyoruz. Gayet güzel bahis, spor, casino, kahve bile var bakın dostlar, bu <laughs> her sitede yok. Tombala bile var, bunlar her sitede olmayan özellikler. Bitcoin çekimlerinde size günlük 100 milyon TL çekim imkanı sunuyor. Bu da bence gayet önemli ki bizler yatırım ve çekimimizi kripto ile yapıyoruz. Şahsen ben yani en azından öyle diyeyim. Evet, sonrasında bir diğer husus önemli olan, sitede oldu ki sorun yaşadınız, ne bileyim gecikme yaşadınız gibi şeyler var ise bunun için yapmanız gereken 7/24 canlı desteğe bağlanıp bakın burada 7/24 size hizmet veriyor dostlar. Burada önemli yani. Para gecikmesi olsun, ne bileyim paranız yatmadı mı, her zaman 7/24 ulaşıp hızlı bir geri dönüş alabiliyorsunuz buradan. Çekimler olsun hızlı, yatırımlar hızlıdır. O konuda da gayet güvendiğim bir site Asyabahis. Oyun çeşitliliği zaten çok bahsetmiştik. Yani anlayacağınız dostlar, size hitap edecek birçok oyun mümkün bulmanız. Sağlayıcılar hepsi mevcut. Kısacası yani özet geçmek gerekirse Asyabahis hem güvenli hem aradığınız tüm oyunlara ulaşabilirsiniz. Ödeme gücü de yüksek. Daha ne istiyoruz? Zaten aradığımız özellikler bunlar.
Anlattığım hususlara dikkat ederekten siz de kendi araştırmanızı yaparaktan keyifle oyunlarınızı oynayıp kazanç sağlayabilirsiniz diyerekten fazla uzun tutmak istemiyorum. Discountları falan zaten buradan kendiniz de araştırabilirsiniz. Evet, benim sizlerle paylaşmak istediklerim bu kadar. Hepinize bol şanslarınız olsun diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. Günlük kazandıran videolar paylaşıyoruz diyerekten açıklamaya bırakıyorum linki dostlar. Evet, kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.